Diyalog anlayışından benim diyalog anlayışım daha değişiktir. Ben de Hristiyan dünyasında yaşıyorum. Hristiyan papazlarla da görüşürüm. Görüşme gerektiği vakit. Onlarla oturup konuşurum ama onlarla oturup konuşmadan önce de sen ey papaz, sen Peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın olağanüstü bir insan olduğunu, yani bir peygamber olduğuna inanıyor musun? Derim. Yok inanmam, kabul etmem derse diyaloğun da senin olsun, cehennemin dibine git istersen derim, yürür giderim. Öyle aman bundan bize fayda gelecek falan yok. Onlar nereden o fetvayı, icazeti aldı ve konuşuyor ve kucaklaştırıyor ve işte üç dini birleştiriyor. Bir tek bir şey gördüm. Onu övünerek yapıyorlar. Şey tarafında, doğuda Hristiyan, Yahudi ve Müslüman imam diyor. Müslüman kadına Hristiyan eş olarak nikah kıymışlar ve üç dini birleştirmişler.
Fethullah Gülen'in başkanlığını yaptığı Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı 2000 yılında Harran'da Türkiye'de şu ana kadar yapılmış en etkili dinler arası diyalog toplantısını düzenledi. Toplantıda çifte vatandaşlık gibi bir benzetmeyle çift din sahibi olma mizanseni ortaya atıldı. Yani hem Hristiyan hem de Müslüman olabilme durumu. Bunu ifade edebilmek, Hristiyanlığın hak bir din olduğunu geniş kitlelere duyurabilmek içinse bir Müslüman kadınla bir Hristiyan erkeğin nikahı kıyıldı. Toplantının resmi gazetesi rolündeki Zaman, bu sapıklığı diyalogtan düğüne manşetiyle ve büyük bir coşkuyla okuyucularına duyurdu.
Neye göre bunu yaptılar? Kimden aldılar bu fetvayı? Fazla konuşmuyorum televizyonda fazla. Ama onları görürsem sorarım ben o zaman. Bu fetvayı sen nereden aldın ve bunu niye söyledin? Doğru mudur? Doğru değildir. Müslüman bir kadın Hristiyan bir adam ile evlenemez. Evlenirse, o Müslüman olmazsa o kadın onunla beraber cehenneme gider. Müslüman bir erkek ehli kitap olan bir kadın ile evlenebilir. Fakat Müslüman bir kadın Hristiyan bir adam ile, Yahudi bir adam ile, Yahudi kaldığı sürece, Hristiyan kaldığı sürece evlenemez. Evlenirse, o zaman içerisinde ölürse cezası çok büyüktür.
Eğer ki kocası döner Müslüman olursa da Allah onları affetsin derim. Allah'tır onların hesabını verecek olan, alacak olan, ona da karışmam. Bizim bileceğimiz iş değil artık, ötesi. Ama Müslüman olmuş, tamam. Şikayet yok ona. Müslüman olmadıysa öyle kalkıp da biz üç dini birleştirdik, üç papaz gelip de burada nikah yapsın. Üç papazın nikah yapması zaten geçersizdir orada. İmamın nikahı geçerlidir. İmam nikahı geçerlidir. Peygamber icazetli. Öyle kendi aklına göre herkes imam nikah kuruyor, nikah yapıyor. Değil. O da uygun değil, doğru değildir, yanlıştır, hesap vardır. Helal ve haramları öğretmek için gönderildi peygamber. Hristiyan dünyası niye Peygamber Efendimiz'i kabul etmedi? O helalları haram, haramları da helal olarak kabul ettiği için kabul etmedi. Onları değiştirmek istemediği için kabul etmedi. Sen niye onların peşinden koşturup da onları kucaklıyorsun? O senin peygamberine küfrediyor. Sen kendi peygamberine de küfrediyor. Kalkıp Hazreti İsa'ya Allah diyen adam peygambere küfretmiş olur. Sen neye göre yapıyorsun? Onun için fazla konuşmayın bu konuyu. Bu konu yakında çok güzel açılacak bütün dünya üzerine. Herkes görecek.